Gamer kardeşler kanalından Zula'da rekabet moduna hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da rekabetçi oynayacağız. Safranbolu haritası denk geldi. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hemen devam edelim. Ses ayarlarını biraz kısayım. Bir dakika. Efektleri kısalım. Biraz kısalım. Sesi kasamayız ama neyse. Oo, sisle sisle. Gel gel.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale.
Üf, arkamdaki ne yapıyor ki acaba? Evet arkadaşlar, kötü bir başlangıç yaptım. Bombayı da B'ye kurmuşlar. dört versus dört denk geldi. Onun canı az artık orada. Biri de daha ölmedi, bitti mi? Bitti mi adamlar, bitmiş. Ne zaman vurdular ki?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hemen ikinci turumuza başladık arkadaşlar. Bu sefer short'a bakalım. Sesim videolar da az geliyormuş. O yüzden dediler böyle böyle oyun, oyun seslerini kıs madem. Bekle iki dakika. iki dakika bekleseydi onu da alacaktım. Oha.
Gladio kazandı.
Nasıl alamadık ki o Deagle'ı? <coughs>
Bomba bölgelerini koru.
Deagle kullanmayı da bırakmıyorlar. Oo, orada uzaktalar. Öyle olmaz o iş.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Allah Allah. Ben vuruyorum ya adamın adamın
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
ben vuruyorum adamın kulak memesine geliyor galiba ya. Sesler hala fazla bu arada. Short'tan girmiş olabilir mi? Bakınıyoruz.
Zula kazandı.
Bıçak atsaydım arkadaki çalacaktı, o yüzden bıçak atmadım. Elimde
Bomba bölgelerini koru.
bu ses hala fazla geliyor galiba. Bombayı kuracaklar herhalde.
Gladio kazandı.
Tutmaktan vazgeçemiyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
Oh. Bir tane de güzel yedin ha.
Bomba kuruldu.
Evet, gördü. O ikisi de aynı yerde.
Bu da mermisine mi bakmamış abi? Güzel.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ee, şey yapalım bu sefer. Short'a gidelim. Adamlar belli ki short'a basıyor. Ama bastırtmamaya çalışacağız.
Zula kazandı.
Evet, uzundan arkalayayım diye düşündüm. Onu da vurdular zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Bizden birinin pingi var. Pingi yükselirse oyundan atılacak. Şu anda da oynayamıyoruz zaten. Evet, uzuna mı gelecekler? Çıkarlarsa vururuz. Short'tan mı geldiler, ne yaptılar? Biliyorum yani burada biri pusuyor. Bir de lidersin yani. Pal. Vur onu da vur. Vur vur.
Bomba kuruldu.
Oh.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Madem şerefsizce oynuyoruz, şerefsizce oynayalım. Sesleri de kıstım. Ses de duyamıyorum şimdi, ayak sesi. Öldürme seslerini vesaire kapattım.
Bomba kuruldu.
E ne oldu?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ne oldu şimdi? Bombayı kurdunuz, bombayı şey yaptınız, saklandınız. Ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Lider gene reis.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Devre.
Yani illa şerefsizce oynayacağım. Saklanacağım, pusacağım.
Roller değişiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, nişancı alacaktım ama takımda nişancı var herhalde. O alır herhalde o. Oh mis. Bombanın gelişini gördüm, tam üstüme düştüğünü gördüm ha. Güzel düştü yani. Biraz sesi arttırsam olur ya. Tamam. Öldürme anonslarını da açalım.
Gladio kazandı.
Kaybetmişiz zaten.
Bombayı kur ve patlat.
Of. Sen bana bomba atarsan ben de atarım. Neredesin?
Bomba kuruldu.
Oh. İkidir bombaya ölüyorum. İkidir deli olacağım. Millet tabi sesi sona dayamış. Olmaz böyle bak. Oh siz de pusun ya. Mis. Oh. Şimdi onu vur. Vur vur vur. Oh. Ama.
Zula kazandı.
Gavur sıpaları. Evet. Bir daha bunu bir daha Bora on iki oynayacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Oynayacağım yani. Sen buradan mı çıkıyorsun? Çık bakayım. Pıt. Pıt. Bir daha. Tamam son. Gaza gelmeye gerek yok. Güm. Aa, patlamadı. Evet shortta ama ses vermeden de arkalayamam ki.
Bomba kuruldu.
Bomba yedi bir tane. Kendine
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
aşk bahçemi süsleyen şimdi çiçeği kovaladıkça kaçan ateş böceğiymiş. Gel gel, onu vurdun mu ya?
Bir kişi kaldı.
Vurdum mu sana? Öteki nerede? Onu da vurmadım.
Zula kazandı.
Taarruz alalım bari.
Bombayı kur ve patlat.
Lider katili. Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Gel baba gel.
Tek başınasın.
Oh. Hop güm. Sonra bombayı çözemeyeceğim. Tamam. Sıkıntı yok.
Zula kazandı.
O bombayı çözemeyeceğim ama.
Bombayı kur ve patlat.
Bir daha vuracağım ben. Çık göster hadi.
Aa, göstermiyorlar. Kimse B'de değil. Bir B yapalım o zaman. Yani sıktı ama kime sıktığını hiç bilmiyorum.
Bir kişi kaldı.
E canı az artık. Ölsün bir zahmet.
Tek başınasın.
Ah ah ah.
Gladio kazandı.
Sol tık yapamadım. Ah bir yapaydım. Sol tık yapamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Başaramadım. Ey, ey, ey. Sensiz yaşamayı. Başaramadım. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir kişi kaldı.
Tek başınasın diyecek şimdi.
Bomba kuruldu. Tam kafadan Zula kazandı.
Oo. O arkadaş ne kolsuz çıktı. Ay. Zor oldu.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gel ya. B'ye gel, B'ye gidelim ya. Öf.
Bomba kuruldu.
Gelir mi buradan? Geliyor.
Bir kişi kaldı.
Hocam ne oluyor ya?
Zula kazandı.
Bum bum patla bum.
Bombayı kur ve patlat.
Aa, aşk bahçemi süsleyen.
Tam kafadan.
Of. O nereden vurdu beni ya? Cidden nasıl kesti adam buraya? Helal olsun valla. İyi vurdu. Gösterme, sakın gösterme. Gösterdiğin anda pıt. Evet, yapacağını. Helal olsun.
Gladio kazandı.
Satıp içeriye kaçsaydım. Yakalıyor şerefsiz.
Bomba bölgelerini koru.
Onda bunda şundadır, şunda bunda da. Kardeşim ben ben satıyorum, sen bir daha niye atıyorsun ki? Evet, iki B'ye gidiyorsa hadi A gelirlerse. Oo, iki kişi B. Vuramaz herhalde dedim, vuramaz. B geleceklerini hiç düşünmedim ya. Tepede tepede tepede. Evet, bu kolsuz arkadaş. Oo.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse, short'tan basalım artık. Ne çıkarsa bahtımıza. Gel gel gel.
Bomba kuruldu.
Ayak kurdular bu sefer de.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Şorttan uzun arkalayabilseydik iyiydi. Sevmedim ben bu oyunu ya. Uzuna gitmeyeceğim. Şorta gideceğim.
Bir kişi kaldı. Lider katili. İki kişi. Zula kazandı. Kafadan.
Anca bu kadar pusarak yani yapacağımız şey yok.
Devre. Roller değişiyor.
Gene vurduk ikisini de. Birini vururken T K duymamış herhalde bizi.
Bombayı kur ve patlat.
Gel. B gel, B gel, B gel. Adamlar üç kişi basıyor, biz basıyoruz bir kişi, iki kişi. Hemen vur, hemen vur, hemen vur.
Bomba kuruldu.
Oha. Adama helal olsun ya. Adam nasıl oynuyor bilmiyorum. İyi ses kasıyorlar.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Oo.
Bir kişi kaldı.
Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. Bir canım var, bir dakika. Buradan gösterir misiniz acaba?
Bomba kuruldu.
Hocam bir dakika, gösterir misiniz oradan? Hocam sen de git saklan ya. He? Git saklan ha. Kes orayı. Görebiliyorsun oradan. Bak arkadaş. Bak bak. Oradan görebiliyorsun sen rahatlıkla. Niye geliyorsun ki? Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Yenildik ama yapacak bir şeyimiz yok.
Maçı kaybettin.
Elimizden geleni yaptık. Üçüncü olduk. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.